Bazı polisler suçsuz vatandaşlara katı davranarak onları korkutabileceğini sanıyor. Ancak kariyerlerinin son gününü yaşadıklarının farkında bile değiller. Bugün böyle bir vakaya bakacağız. Hadi başlayalım.
İyi akşamlar memur bey.
İyi akşamlar. Seni durdurma sebebim uzun farlarının açık olması.
Akşam saatlerinde 19 yaşlı bir genç arabasının farlarındaki sorunla alakalı yol polisi tarafından durduruluyor. Ancak polis bir anda sebepsizce gençten şüpheleniyor ve onu testlere sokmaya başlıyor.
Biliyorum ancak farlarım düzgün çalışmadığı için onları kullanmak zorunda kaldım.
Ancak bu yasal değil.
Bilmiyordum, önümden araba geçerken bu onları kapatıyorum.
Biraz önce önünden araba geçti ancak kapatmadan yoluna devam ettin. Uzaktan karşı karşıya bir arabanın sana doğru geldiğini gördüğünde bu ışıklarını kapatmalısın.
Tamam, özür dilerim, benim hatam.
Lütfen belgelerini bana göster.
Tamamdır.
Bu senin araban mı?
Evet.
Şehirde yeni misin?
Hayır.
Arabada herhangi bir alkollü içecek var mı?
Hayır memur bey.
Belgelerinde bir sorun yok. Her şey güzel. Bana bir iyilik yap ve ağzındaki sakızı at.
Tamamdır.
İlk başta polisin davranışı normal geliyor ancak belgelere baktıktan sonra ortaya çok büyük bir iddia atıyor.
Üzerinde bomba, silah veya ilaç var mı?
Hayır, hiçbiri yok.
Gerilim gittikçe artıyor ve polis gencin işini çok daha zorlaştırmaya çalışıyor gibi gözüküyor. Şimdi ise alkol testi yapması gerektiğini söylüyor.
Senden alkol kokusu geliyor. İçtin mi?
Hayır, hadi test edelim o zaman.
Tabii ki test yapacağız.
Eğer benden şüphelenip test yaparsan ve testin sonucu negatif çıkarsa sen herhangi bir sorun yaşıyor musun?
Hayır.
Çünkü benim içtiğimi ima ediyorsun ancak ben içmedim. Video kaydedebilir miyim?
Evet, sorun yok.
Bu polis benim içtiğimi düşünüyor ve şimdi test yapacağız. Testten sonra alkol kullanmadığım ortaya çıkacak ve o aptal görünecek.
Arabadan inip şurada bir yürüyüş yap ve test edelim. Ellerin ve ayaklarını sabit tut. Benim parmağımı gözlerinle takip etmeye çalış. Ellerini asla hareket ettirme.
Tamam, hadi yapalım.
Gözlerin ne renk?
Kahverengi.
Gözlerin bazen renk değiştiriyor mu?
Hayır.
Parmağımı rahatlıkla görebiliyor musun?
Evet.
Hadi başlayalım.
Polis sırf zaman kaybı için anlamsız testler yaptırmaya devam ediyor ve genç çaresiz bir şekilde hepsini yapıyor.
Şimdi düz çizgi üzerinde yürümeye çalış.
Hadi adamım, bu çok kolay. Hadi nefes testi yapalım. İşteki ilk yılın mı?
Hayır.
Bugüne kadar kaç yanlış çevirme yaptın?
Hiç yapmadım.
Olamaz, yalan söylüyorsun. Şimdi ilk olacak o zaman.
Neden bu kadar çok titriyorsun?
Hava soğuk ve şort giyiyorum. Yağmur yağıyor. Beni yanlışlıkla çevirdin ve şimdi donuyorum.
Ben şortu yalnızca hava sıcak olduğunda giyerim.
Tebrikler. O zaman öyle yap.
Sonunda bir saat geçtikten sonra alkol test cihazı getiriliyor ve genç kendini kanıtlamak için üflüyor.
Nefes testini lütfen arabanın önünden bana getir. İşte buraya üfleyeceksin ve ekranda negatif olup olmadığı gözükecek. Tamam, rahatlayabilirsin.
Alkol testi negatif sonuçlandıktan sonra polis genci bırakmamakta ısrarlı olduğu için yeni bir test yapması gerektiğini düşünüyor ve genci içmekle suçluyor.
En son ne zaman içtin?
Hatırlamıyorum.
Bugün mü?
Hayır.
Ben bu gece içtiğini düşünüyorum.
Hayır, içmedim. Testte alkolsüz olduğum kanıtlandı ve şimdi de beni ot kokmakla suçluyorsun. Ne oluyor? Bunu bana yapamazsın.
Birini durdurdum ve belgelerini vermemek için 4-5 kez uğraştırdı. Onu yanlışlıkla çevirdiğimizi ve bizi şikayet edeceğini söylüyor. Kendini akıllı sanıyor.
Genç polis bürosuna getiriliyor ve 2 saat boyunca kan testi yaptırdıktan sonra kanında hiçbir şey bulunmadığı ortaya çıkıyor.
Sadece bir soru sormak istiyorum. Nasıl hissettiriyor?
Nasıl mı hissettiriyor? Beni durdurduğunda sana ne dediğimi hatırlıyor musun? Ben hiçbir şey kullanmadım. O aptal gibi görünecek. Bence bir özrü hak ediyorum.
Daha sonra genç çektiği bu videoyla onun vaktini tamamıyla sebepsizce boşa harcayan ve onu rahatsız eden polisi şikayet ediyor. Polisin yaka kamerasından yaşananlar izlendikten sonra gencin haklı olduğu ortaya çıkıyor ve polis işten çıkarılıyor. Daha fazla polisin yaka kamerasından çekilen videoları izlemek isterseniz bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.